Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2018 model EcoSport ST-Line. Aracımızda arkadaşlar 1.5 dizel manuel. Yani çok nadir bulunan bir araçlardan. Fabrika çıkışı orijinal geri görüş kamerası falan var. Şimdi bu aracımızda Sync 3 sistem var. Genelde 2018 yani 2019 ve 20'si sonrası üretilenlerde Sync 2.5 ekran vardır. Fakat bu araçta Sync 3 ekranımız mevcut. Biz bu aracımıza görüldüğü gibi arka ekran temaları artı radyo logoları, buradan frekansı destekleyen logoları gösterecektir. Aynı zamanda flash bellek içerisindeki videoları oynatma işlemini de yaptık. Aracımızda aynı zamanda gizli özellikler olan alarm sistemi, kapı kilitleme, korna geri bildirim, kapılar hareket edince otomatik kilitlemesi, viraj sis aydınlatmaları, Amerikan Park, artı arka stopların gündüz ledi gibi yanması gibi özelliklerini de aktif hale getirdik. 2018 model EcoSport ST-Line aracımıza yapılan işlemler hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.